Bu benim hikayem, bu benim masalım, peşindeyim.
Değişti ama ben sana veda ettim kalem kağıt ağlarken, kalanını feda ettim bir ihtimal bağlarken, kalana tutunduğumda hatırana saygımla ona sığınıp dua ettim yarınları beklerken. Ben bilirim bunu zaten, iki göz gibi bazı.
Merhabalar, iyi yayınlar arkadaşlar. Şu an çevre yoluna gidiyoruz. 3 şeritli bir yol. Sorularınız varsa cevaplarız. Bazı konulara değinmemiz lazım. Çünkü az önce radarlar falan vardı. Maalesef hız limitini aşan bayağı bir araç polis tarafından yol kenarına alınıp ceza işlem uygulandı. Şu anda biz gördüğünüz gibi güvenli hızda 70'te gidiyoruz.
İki göz gibi bazen birbirini görmezken aynı yerde birleşen, sen ben gibi kalpten seven anlaşır madem, beni buldu bulmaz sen elini tutup gitsem, ben bilirim bunu zaten. İki göz gibi bazen birbirini görmezken aynı yerde birleşen, sen ben gibi kalpten seven.
Şu an gördüğünüz gibi 3 şeritli bir yolda orta şeritte gidiyorum. Niye orta şeritte gidiyorum? Sol şeritte sürekli bak şu anki öndeki arkadaşlar yanlış yapıyor şu anda. Sol şerit sadece geçiş yapmak için kullanılır. Yani geçişini yaptıktan sonra orta şeridine gireceksin. Sol şeridi sürekli işgal etmeyeceksin. Şu kamyon doğru yapıyor şu anda. Kamyonlar, tırlar, traktörler falan en sağ şeritte gitmeleri gerekiyor. Onun dışında güvenli olan şeridimiz orta şerit. Çünkü herhangi bir tehlike anında sağa ya da sola kaçma şansımız var. Hız limitlerine uyarak, takip mesafemize dikkat ederek güzergaha devam ediyoruz. Hemen tekrarlayalım. Takip mesafesi nasıl olmalı? Öndeki araçta en az hızımızın yarısı kadar olması gerekiyor. Yani aracın yanındaki herhangi bir şu anda solda ağaçlar var. 2 saniye sonra yanımızdan geçiyorsa güvenli bir takip mesafesi yapmış oluyoruz. Sıkıntı yok.
Geçti. Olacak bunun bir bedeli.
Şu an görüyor musun? Sol şeridin haline bakın ha. Boncuk gibi dizilmişler. Sağ şerit bomboş. Bak. Adam bak şerit değiştirirken ki yaptığına bak. Sinyal yok şu an öndeki araçta. Evet. Sol şeritte boncuk gibi gidiyorlar. Doğru olan kullanım ne? Geçişini yaptıktan sonra kendi şeridine geçeceksin. Hızlıyım diye sol şeridi kapatmak yok.
Nefreti varsa benim kalbimde solmuş küskün. Yürü dikenli yollarda sana az bile bu
Bak. Yine sinyal vermeden şerit değiştirme var. Yani
senin için
evet, bu da sinyal vermeden geçiyor. Sinyal yok yani. Sinyal olayı herhalde kalktı. Benim haberim yok. Derslerde işleyeyim bari. Sinyal vermeden şerit değiştiriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyor? Yeşil yanıyor. Devam edebiliriz.
de nefreti varsa benim kalbimde solmuş küskün. Yürü dikenli yollarda sana az bile bu
Takip mesafemize dikkat ediyoruz. Bak kamyonlar doğru yapıyor şu an. Sağ şeritten gitmeleri gerekiyor. Sol şeride yani orta şeride ne zaman geçebilir? Geçiş yapacağı zaman orta şeride geçebilirler. Problem yok. Bak şu anda ADR aracı geçiyor şu an. Biz de şu an SRC5 eğitimi vermeye gidiyorum ben şu an. Tanker şoförlerine. Şu anda tanker şoförü hız limiti şu an 70'le gidiyor ama şu an 70'le sadece otobanda gidebilir. O da kurallara uymuyor şu anda tanker aracı. Ne yapalım? Evet, devam.
Pınar Oto online satış sitesi reklamları.
Koy hadi ortaya, savaşacak
Merhabalar, hoş geldiniz.
yolun sonunda.
Şu an meskun bir mahalleyiz. O yüzden hız limitimizi düşürmemiz gerekiyor. Yani burada 50 ile gitmemiz gerekiyor. Yani çevre yolu diye ya da işte şeyler arası yol diye hız limitimizi 110'a çıkartmayacağız. Evet, bu da sinyal vermedi. Ama tırcı arkadaşımız gördüğünüz gibi sinyalini vererek orta şeride geçti güvenli bir şekilde. Evet, şu an transit sağa geçti ama sinyal vermeden Allah'ın adaleti işte önünde <laughs> kamyon olduğu için tekrar sola geçme. Bak böyle işte çok değişik işler oluyor. Devam ediyoruz.
Evet, şimdi Çarşamba merkeze doğru bir giriş yapacağız. Dönüş yapacağımız şeride en az 30 metre öncesinden geçiyoruz. Sinyalimizi erken veriyoruz. Sonra yavaş yavaş döneceğiz. Bakalım şehir içinde neler olacak. Sağ sinyale devam. Şöyle sağa doğru inelim. Şu an Çarşamba'dayız. Çarşamba Province. Çarşamba'ya, Samsunlara, herkese buradan selamlar.
Beğenmiyorum oh. Şeytanın şuuruna
Veriyoruz. Geç ablacığım.
Sökül o zaman elimden.
Bak şu an sağdan gelen dönüş yaptığı için bana yol vermesi lazım. Verdi maşallah. Dönüş yapan araçlar her zaman düz gidenlere yol vermesi lazım. Kavşaklarda kontrolsüz eğer. Ana yol, tali yol falan değilse.
Senin var sazımın her yeri
Sinyal ver, dönüş yap.
haberim yok.
Evet, gördüğünüz gibi burada viraj yön levhaları. Virajın yönünü gösteriyor bize. Evet, burada bir park eden aracımız var. Evet, hemen tabelaları takip ediyoruz. Meskun mahal diyor ki bak azami hız diyor 50 diyor. 50'yi geçme diyor. %10 anca 55'e kadar çıkabilirsin. O da acil durumlarda. Bir de bak komediyi göstereyim ben size. <laughs> Evet, biraz zoom yapalım şöyle. Gördüğünüz gibi park ve duraklamak yasak diyor. Bu araçlar ne yapıyor burada? Bunlar park, duraklama. Duraklama ne? Kısa süreli yük ve yolcu indirme durumu. Park ise uzun süreli aracı terk etme durumu. Bu arkadaşlar şu an çift şeritli yolun sağ şeridini kapatmış. Devlet de boşuna buraya tabela koymuş.
O zaman elinle koysan alınmam.
Canım ben de beşerim.
Evet, şimdi Çarşamba'nın yeni şeyine geçiyoruz. Köprüsünden. Çarşamba Boğaz Köprüsü. Çok güzel, bak bak. Sağ sinyalimizi verdik. Yavaş yavaş bakıyoruz. Soldan gelen kimse yok olmadığı için devam ediyorum. Yoksa yol verecektim dönüş yaptığım için. Wow. Hemen manzarayı size gösteriyoruz. Gördüğünüz gibi Çarşamba Province. Harika. Bir de şuradan alalım. Oo, harika. Şöyle alalım. Müthiş. Devam. Erkenden sol sinyalimi veriyorum. Dönüş yapacağım. Şu an bana yol verdiği bir tabela olmadığı için şu andaki gelen arkadaşlar bana yol vermesi lazım. Ama vermedi. Hocam sağdan gelene yol veriyoruz. Geçiş hakkı kuralı. Vallahi kaza olsaydı asli kusurluydun yani. Kusura bakma. Dönüşümü yapıyorum. Yayalara yol veriyoruz şu an. Evet, yolda ablalar geziyor. Devam. Şu an çarşambadayız. SRC 5 eğitimi vereceğiz. Böyle kısa süreli bir yolculuk yaptık. Uzun yollarda dikkat edelim. Hız limitlerine uyalım. Azamilere, asgarilere. Sol şeridi sürekli işgal etmeyelim. Geçişlerimiz için sol şeridi kullanalım. Sonra orta şeridimize dönelim. Eğer kamyon, çekici dediğimiz tırlar vesaire falan kullanıyorsak sağ şeridi dönüş ve geçişlerde, yani kavşak dönüşlerine falan geldiğimizde şerit değiştirebiliriz yani. Onun dışında hızımıza uygun olan şeritte devam ediyoruz. Hepinize güvenli sürüşler diliyorum çarşambada. Evet, sağ sinyalimizi verelim. Şöyle güvenli bir şekilde çarşambada devam edelim. Belki sonradan bir tur attırırız çarşambada. Dersimizi verdikten sonra. Oo genç kardeşim, dikkat et. Evet, şu anda gördüğünüz gibi caddeler sağlı sollu, bayağı kalabalık. Çarşamba pandemi.
Gidiyor yatağında başı serin. Hadi canım hadi hadi.
Evet,
Evimize gidelim konuşuruz.
herkese tekrardan güvenli sürüşler. Görüşmek üzere efendim.
Şurada bir kapanış yapalım. Dörtlerimizi yakalım şöyle. Evet sayın adaylar, böyle sorularınız falan olursa yorumlarda belirtin, yardımcı olalım. Çünkü internet karayollarında gerçekten istenmeyen durumlar devam ediyor. Sıralamada birinci sırada kurallara uymayan sürücüler, 2 dikkatsiz sürücüler, 3 alkollü araç kullanma. Bunlar ölümlü ve maddi hasarlı kazalara sebep olabilmekte. İnşallah az önce de yolda gördüğümüz gibi sinyal kullanımı hemen hemen hiç yok. Maalesef şerit değiştirirken olaylar böyle. Oğlum bekle, dersten sonra geliyorum. <laughs> Hadi bay bay.